Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim dizisinde neler olacak? Orhan'ın başı tekrardan belaya girecek ve yakında tekrardan hastane sahnelerini göreceğiz. Asiye ve Ömer sonunda kurtulacaktır. Akif, Suzan ve Resul'ün beraber olmaması için her ne kadar uğraşsa da başaramayacak ve yakında Suzan ve Resul ilişkilerine ilk adımlarını atacaklar. Süsen ve Ömer sevgili olma kararı alacak ve sonunda artık Süsen ve Ömer'in sevgi dolu sahnelerini göreceğiz. Tolga, Cemile'nin peşinden İzmir'e gidecek, böylece Tolga ve Cemile diziden ayrılacak. Yeni bölümde Asiye ve Doruk tekrardan barışacak ve inatlarına da son verecekler. Akif'in başı belaya girecek, Kadir'in cinayet gecesinde olanlar yavaş yavaş ortaya çıkacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Kardeşlerim dizisinde gelecek bölümlerinden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.